İnanılmaz ayıp. Hocam! <laughs> Kırmızı bu ya. Adamın hayatına kaydılar. Şu çocuğa var ya, o kadar çok faul yapıyor ki. Yine Hakan, ben yine bir şımarmak istiyorum. Müsaadenizle. Hak ediyoruz çünkü bu şımarıklıkları. Ay, hayır! Hayır! Atmadım. Öyle bir gol atmadım. Yok öyle bir gol. Kulaklığı kırdım. Öyle bir gol atmadım. Öyle bir gol yok. Atmadım o golü. Atmadım o golü. Hayır. Hayır, atmadım o golü. Atmadım o golü değil mi ben? Bu bir rüya değil mi? Atmadım o golü. O golü atmadım değil mi? Atmadım ben o golü. Atmadım o golü. Hayır. Hayır, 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 kabul edemem. Bu bir rüya. Bu bir rüya. Değil mi? Bu rüya değil mi? Yok öyle bir gol. Yok yok. Yok, ben o golü atmadım ben, hayır.